Your body mic check one two D J spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd one move like oh.
Oğlum burası Monaco. Burayı görmeyeceksin şuradan. Şuradan bak. Rumeli Hisarı'ndan üç tane şey çıkarmak zorundayız, tamam mı? Burasını Monaco diye göstereceğim. Burayı gö- bakma oraya. Oraya bakma. Burayı göster. Sen Lan! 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 Oğlum Acun bak, karşımızda Acun var, tamam mı bizim? Şuradan. Onu geçmek zorundayız oğlum. Şş, tamam mı? Girdiler mi yayına onlar? Girdi mi yayına Acunlar? Ha? Başla başla. Burayı çek buraya. Sağa doğru pan yap, tamam mı? Sağa doğru ben... Let's go! Sağa doğru pan. Hazır üç iki gir. İşte Saint-Tropez Kalesi sevgisi. Şuradan orası Monaco oğlum. Orası Monaco bak. Bu burasını Monaco. Şimdi bu perspektif Monaco, tamam mı? Bu perspektif Saint-Tropez. Bunu sen burada gösterirsen ikinci programa benim yapacak hiçbir şeyim yok. Tamam mı? Buraya dön. Burası Saint-Tropez. Sevgili seyirciler, şu anda Saint-Tropez'deyiz sevgili seyirciler. Ve işte arkamızda ünlü Saint-Tropez Kalesi. Sevgili seyirciler, Saint-Tropez'i gezerken bir tane güzel kızımıza rastladık. Come here. Bir de iki oldu sevgili seyirciler. Hi. What's your name?
Nancy.
Nancy. And yours?
My name is Pina.
Bunların adı, birinin adı Nancy, birinin adı Pina sevgili seyirciler. Şimdi onlarla konuşacağız. Where are you from?
I'm from London.
You're from London. Oh, that's a big city. Sevgili seyirciler, Londra'danmış. Gerçekten de çok büyük bir şehir dedim sevgili seyirciler.
Hey mama, what's good? Your hips is on swole. You know I love to see when you make them hips roll. Step up in my room, let the night unfold. Girl, don't be shy, just take off all.